Halk sağlığı konusunda bir deprem durumunda, olağan dışı durum durumunda çok fazla öncelik noktası var. Çok kısaca üreme sağlığından da söz etmek istiyorum. Burada gebelerin takibinin devam etmesi oldukça önemli. Gebelerin bir küçük bilgilendirmeyle kendilerindeki olumsuz işaretleri tanıyıp bir sağlık çalışanına, bir sağlık yardımına başvurmaları oldukça önemli. Özellikle suyun gelmesi, vajinal kanama, görmede bozulma, şiddetli baş ağrıları gibi, karın ağrısı, kasılma gibi durumlarda mutlaka bir sağlık kurumuna, kuruluşuna, eğer ulaşamıyorsa bir sağlık çalışanına başvurması gerekiyor. Bir diğer önemli konu doğumlar. Doğumların mutlaka sağlık çalışanı yardımıyla, sağlık çalışanı eşliğinde el hijyenine dikkat edilerek yapılması gerekiyor. Bebeğin göbek kordonunun mutlaka temiz bir makasla, bisturiyle kesilerek bağlanması lazım. Konu üreme sağlığı olunca, konu cinsel sağlık olunca kadınlar ve çocuklar açısından böyle olağan dışı durumlarda ne yazık ki taciz riski ortaya çıkıyor. Bundan korunmak amaçlı bölgede güvenlik önlemlerinin alınması, kadınların kullanacağı tuvaletlerin, duşların erkeklerinkinden ayrılması. Burada yalnızca kadın cinsiyetten de söz etmiyorum. Kız ve erkek çocuklar için de aynı tehlike söz konusu. Özellikle akşam saatlerinde, gece saatlerinde tuvaletin kullanılacağı durumlar açısından da yolun, onların kullanılacağı bölgenin aydınlatılması oldukça önemli.